Selamun aleyküm ve rahmetullah. Hayatın koşuşturması içinde hepimiz rızkımızın peşindeyiz. Rızık sadece maddiyat değil, aynı zamanda sağlık, huzur, mutluluk, ilim ve salih evlat gibi manevi zenginlikleri de kapsar. Allah sonsuz lütuf ve kerem sahibidir. O kullarına karşı çok cömerttir ve duaları işitendir. Peki rızkımızın artması, bereketlenmesi ve helal yollardan bize ulaşması için neler yapmalıyız? Unutmayalım ki dua, müminin en güçlü silahıdır. Rabbimize yönelmek, acziyetimizi bilerek ondan istemek, kapıların en hayırlısını açar. Şimdi hep birlikte kalpten bir yakarışla rızık duamızı edelim. Amin diyen ağızlarınız, kabul eden meleklerin şahitliğiyle bereketlensin. Duamızı edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Ganiyyu ya Hamidu ya Mübdi'u ya Muidu ya Rahimu ya Vedud. Eğnini bi helalike an haramike ve bi taatike an masiyetike ve bi fadlike ammen sivake. Duanın anlamı şudur. Ey Gani, ey Hamid, ey Mübdi, ey Muid, ey Rahim, ey Vedud. Helal rızkınla beni haramından, taatınla isyanından, fazlınla da senden başkasından müstağni kıl. Kimseye muhtaç etme.
Allahümme ya Ganiyyu ya Hamidu ya Mübdi'u ya
Mudu ya Rahimu ya Vedud. Eynini bi helalike an haramike ve bi taatike an masiyetike ve bi fadlike ammen sivake. Bu dua sadece maddi rızık için değil, hayatımızın her alanında bereket ve hayır kapılarının açılması için de bir vesiledir. Unutmayalım ki rızık endişesi taşımak yerine Rabbimize güvenmeli ve O'nun sonsuz hazinesinden istemeliyiz. Dua etmenin yanı sıra rızkımızı artırmak için çaba göstermeli, helal yollardan kazanmaya gayret etmeli, sadaka vermeli ve şükretmeliyiz. Şükür mevcut nimetlerin artmasına vesiledir. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Rızkımızı genişletsin, bereketlendirsin ve helalinden nasip etsin. Amin. Bu duanın hayatınıza ne gibi güzellikler getirdiğini yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenip abone olmanız çok önemli. Allah'a emanet olun.